Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar Mortal Kombat'ta Jacqui Briggs team yaptım. Onunla oynayacağız. Bundan sonra bir dahaki videoda D'Vorah team yaptım galiba. Onunla oynayacağız. Sonra artık bu tip videolar, yani stok videolar bitmiş olacak. Çünkü ben dönmüş olacağım. Nereden diye sormayın. Düdüf düdüf düf düf. Bıdı bıdı bihti bihti. Bılı bendi bılı bendi. Bılı bendi. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu Scorpion'u bir yeneyim de ondan sonra yenmeme gerek kalmadı diyecektim. Yeteneğimi çöpe attırdı. Hay senin Kitana gibi. Çok güzelsin Kitana. <laughs> Laf söyleyemiyorum. Şunu atayım ama atamadım. En azından birini öldürmüş olduk. Dön lan arkanı. Yine dön lan arkanı. Karşıdaki adam birazcık saf galiba. Possessed Kenshi'yi başa koymuş. İkinciye veya üçüncüye koysaydı. Sonra onu çağırsaydı pasifini kullanabilirdi. Pasifi çok önemli. Karakterlerin pasifi çok önemli. Siz de arkadaşlar bunlara dikkat edin. Pasifi okumaya çalışın veya Phoentes, P H O N T S diye bir kanal var. O kanalda bir sürü bilgisi var. Mortal Kombat'la alakalı. O kanaldan da bakabilirsiniz. Ben onu, o kanalı gö görünce Mortal Kombat'a başlama hissim gelmişti böyle. O ne kadar güzel oynuyor <laughs> diye. Sonra <laughs> baktım adam yıllardır oynuyor, tabii güzel oynayacak. Oo, hazır donmuşken vurayım. Bir de buraya çekeyim. Çektim, yine vurdum. Şimdi biraz daha vurayım buna. Oo, tara tara.
Scorpion'da bir yeneyim şöyle. Boom. Gaz çıkarsam mı? Şaka şaka. Videoda böyle bir şey söylenmez. Videodan sonra çıkarırsın. <laughs> Kendi iç sesimle konuşuyorum. Aa, sesli düşünüyormuşum. Siz de mi duydunuz? <laughs> Şimdi bu videoyu editlemem gerekiyor. Burayı silmem lazım. Hiçbir şey duymadınız arkadaşlar. Espriydi deminkiler tamamen. Pıtı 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 pıtı. Pi. Böyle bende, böyle bende. Oo, bizi etkilediler karşıdakiler. Elimize kolumuza bir şeyler yaptılar. Zehirlendik galiba. Hop. Ölme tamam. İşte bu. O onu öldürdü işte. O patlamayla ölmüyor aslında. Kendini feda ederek düşmanını öldürüyor. Çok onurlu biri. Direkt öldürürüm diye düşündüm ama olmadı. Dön lan arkanı. Tamam. Bu maç da bitti. Bu video da bitecek birazdan. Şimdi sonra diğer videoyu çekerim. Yine sesli konuşuyorum ama, ama niye böyle yapıyorum? Siz de duyun. Fikirlerimi öğrenin. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye.